Araf suresi. İbrahim 11'e mi geldik?
Evet hocam, 11.
Peygamberleri onlara dediler ki, burada yanlış açılan ayeti okuyoruz. Evet, biz sizin gibi bir insandan başka değiliz. Fakat Allah nimetini kullarından dilediğine lütfeder diyor. Hep aynı hataları tekrarlamışlar. Allah'ın izni olmadan bizim size bir delil getirmemize imkan yoktur. Müminler ancak Allah'a dayansınlar. Doğrusunda peygamberleri onlara dediler ki, evet biz sizin gibi bir insandan başka değiliz. Fakat Allah nimetini kullarından dileyene lütfeder. Allah'ın izni olmadan bizim size bir delil getirmemize imkan yoktur. Müminler ancak Allah'a dayansınlar. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Şurayı yazalım. Allah nimetini kullarından dilediğine lütfeder. Doğrusu ise Allah nimetini kullarından dileyene lütfeder. Devamlı Rabbimizi sıfatlayarak ayetlerin bir kısmını yalan yanlış açmışlardır. Bunun sebebi de Araf suresinin 172. ayet-i kerimesinin ne manaya geldiğini idrak edemediklerinden meydana gelmiştir. Bu ayet-i kerimenin manasını idrak edemediklerinden daima insanların arzu ve isteklerini kendisine kader olarak yazan Rabbimizi suçlayarak açmışlardır. Rabbimiz dilediğini cennete, dilediğini de cehenneme koyacak. Rabbimiz falancıyı seçti. Umulur ki Allah affeder gibi kelamları aynı bir insanın bir insanı deneyerek vereceği kararları Allah'a isnat ederek yazmışlardır. Halbuki Rabbimiz kıyamete kadar gelecek bir canlı yok ki ne yapacağını bilmeyelim ayeti kerimesine ters düşer ve ayetler birbiriyle çelişkileşir. Bu durumda açılan ayetler insanları çıkmazlara götürdüğü gibi insanların beyinleri kendi akıllarına göre verdiği kararlarla, hurafalarla dolmuştur. Teferruatlı, tafsilatlı Araf suresinin 172. ayet-i kerimesinin dipnotundadır. Evet.